Süper Kedi büyük savaşı için hazırlanıyormuş, dinleniyormuş. Ama birden Ardotron onun evine gelmiş ve kapısını kırmış.
<laughs> Süper kedi, seni alt edeceğim. Aa, beni... <laughs> Aa, beni yendi. Sen bekle, zırhımla geri geleceğim.
Ve Süper Kedi Ardotron'u yendikten sonra biraz daha dinlenmiş. Sonra Ardotron zırhını giyiyormuş. Ve Ardotron zırhını giyemiyormuş ve sonunda giymeyi başarmış. Ve sonunda Süper Kedi'nin yanına gidip onu alt edecekmiş. Ama Süper Kedi bir anda Süper Kedi salona ışınlanmış ve koltuğun yanına gidiyormuş.
Süper kedi, neredesin? Yavrularını aldım. <laughs> Neredesin? İşte seni buldum. <laughs> Aa, süper kedi kafama atladı. Aa. Aa.
Ve Süper Kedi Ardotron'u yenmiş ve evine dinlenmeye gitmiş.
Bu iş burada bitmedi.
İzlediğiniz için izlediğiniz için teşekkürler.